Yeniçağ TV ekranlarına hoş geldiniz. Suriye'de Cerablus ve Azez'de düzenlenen gösterilerde Türk bayrağına saldırıya kadar varan olayları Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı, kendisi aynı zamanda göç ve sosyal politikalardan sorumlu bir siyasetçi Sayın İlay Aksoy ile konuşmaya başlıyoruz. Kendisi stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Olayları nasıl değerlendiriyorsunuz? O görüntüleri izlediniz, ne hissettiniz ve ne düşündünüz?
Ne hissettim?
Paylaşır mısınız?
Esasında içimde bir isyan hissettim. Çünkü sonuçta bizim en kutsalımız, bayrağımız yakıldı. Ve kimler tarafından yakıldı?
Askeri araçlarımız taşlandı, Karkamış sınır kapısına yüründü.
O taşlandı. Tabii tabii. Tabii. Ama çağrılar yapıldı.
Cuma namazı sonrası bir miting oluşturuldu, çağrılar yapıldı.
Ayrıca o muhalif gruplar Türkleri biz boş verelim. Artık onlar bizi sırtını döndü. Biz YPG ile HTŞ ile işbirliği yapalım ve bu bölgenin egemenliğimizi biz koruyalım diye böyle bir çağrılar da yapıldı. Ben ne hissettim? Çok derin bir isyan hissettim açıkçası. Neden? Çünkü biz 11 yıldır hükümet bizim bütün kaynaklarımızı bizden adeta kısarak o bölgeye aktarıyor. Aktardığı gibi de bu insanları yedirdi, içirdi, okuttu, işte daha farklı ev yaptı, elektrik verdi.
Ev yaptı. Biz burada konut sıkıntısıyla...
Tabii biz sokakta kalırken onlara ev yaptı.
Evet.
Ve döndüler şart koyarak, koskoca Türk devletine şart koyarak kalktılar, bayrağımızı yaktılar. Kaldı ki orada şöyle bir sıkıntı da var zaten. ÖSO bayrağıyla Türk bayrağını yan yana koyup eşit koyuyorlar. Yani böyle bir hakaret içinde de, hadsizlik içinde de bulunuyorlar. Dolayısıyla çok büyük bir sıkıntı var bölgede.
Hı hı.
AK Parti esasında bölgeye de çok hakim ve kontrol altında tutamayacağını da gördük esasında.
Peki o zaman Dışişleri Bakanı neden böyle bir açıklama yaptı? Muhaliflerle rejimi barıştırmalıyız cümlesini kurdu.
Şimdi şöyle, hükümet bence burada artık AK Parti'nin politikası değil, Türkiye devletinin aklı devreye girmiştir artık ve Suriye politikasında Türk devletin politikaları artık yürürlükte. Şimdi hükümet bunu yapmak zorunda kaldı artık. Yani 11 yıldır, çünkü hem kendi tabanından hem ekonomik olarak da hem çevresel olarak da hem çok yalnızlık içeren bir döneme girdik.
Hı hı.
Hem de taban halk kaldıramıyor artık bu insanları. Dolayısıyla hem bir geri dönüş isteniyor hem de çok ciddi anlamda fakirleştik ve bölgede en önemli aktör olmamıza rağmen en zayıf aktörüz.
Hı hı.
Yani dolayısıyla politikalarında değişiklik yapmak zorunda kaldı. İstediklerini düşünmüyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü eğer isteyerek yapmış olsaydılar ılımlı muhalefet dedikleri yapıyı masaya koymazdılar. İşte ılımlı muhalefetle uzlaşsınlar, biz ondan sonra Suriye ile barışırız. Yani siz başka bir ülkenin egemen gücüne siz nasıl şart koyabilirsiniz?
Yani diyelim ki bugün Suriye hükümeti anayasasını değiştirdi. Üniter yapıdan federal yapıya geçti. PYD bölgesine bir özel alan ilan etti. Sonra döndü dedi ki ama dedi bu bölgede Türk vatandaşları da var. Çift vatandaş olan. Siz bunlara da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de siz vatandaşlık vereceksiniz. Milletvekilliği yapacaksınız. Biz bunu böyle kabul edebilir miyiz? Bize göre terörist olan bir PYD mensubu kalkıp meclisimizde milletvekili olarak yapabilir miyiz bunu? Suriye'nin bize böyle bir şey dayatmasını bir kabul edebilir miyiz? Edemeyiz.
Edemeyiz.
Empati kurmamız lazım. Bugün Türkiye başka bir devletin yapısına müdahale edecek güçte değil. Yetkisinde de yok. Yani AK Parti burada çok ciddi anlamda haddini aşmış vaziyettedir. Koşul koyamazsınız. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu koşullar zaten başımıza bu çorabı ördü. 10 yıl önce aynı hükümet Suriye devletine dedi ki bu kadroları biz devletimizde istiyoruz. Bakan yapacaksınız, müsteşar yapacaksınız, şu şu. Suriye devleti istihbaratı ne dedi? Bunlar hepsi Müslüman kardeşleri üyeleri, biz bunları alamayız dediler. Esasında problem buradan koptu. Şimdi 11 yıl geçmiş, halen bir ders almamışlar. Bugün AK Parti kalkmış, ılımlı muhalefet dedikleri tamamen devletlerine karşı isyan etmiş grupların kalkmışlar sözcülüğünü yapıyorlar. Bu kabul edilemez.
Öte yandan AKP ve yandaşlarında da bir Suriye karşıtlığı devam ediyor. Bir yandan Mevlüt Çavuşoğlu barıştırılmalılar deniyor. AKP ve yandaşlarda karşıtlık devam ediyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Ve yine bu konuyla bağlantılı olacak. Erdoğan Esad'la görüşür mü? Esad'tı, Esad oldu, tekrar dostum Esad olur mu?
Şimdi bakın, görüşmek zorunda. Yani devlette duygusallık ya da kişisel menfaatler yoktur. Milli menfaat vardır. Bugün Türkiye'nin menfaati için, bugün AK Parti kendine göre Türkiye'nin menfaati için Taliban'la görüştü mü?
Hı hı.
Görüştü.
Hı hı.
Peki bugün Taliban'la görüşen AK Parti neden Suriye devletiyle görüşmez? Bir gerekçesi var mı? Ben sevmiyorum. Kaşı var, tüyü var. Böyle bir gerekçe olabilir mi? Öyle bir şey yok. İdeoloji yoktur. Menfaat vardır devlet politikasında. AK Parti de burada Türkiye'nin menfaatini ön planda tutarak görüşmek zorunda, anlaşmak zorunda, uzlaşmak zorunda. Türkiye'nin önceliği oradaki muhalif yapılar, ılımlı muhalefet bizi zerre kadar ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Bana göre ılımlı muhalefetin tümü yargılanması lazım. Tümü yargılanması lazım. O gün ne gördük? Siz az önce Akçakale'yi de anlatmıştınız. Neler gördük? Bayraklarla, diğer taraflarda silahlarla bunlar bize karşı sınırımıza dayanmış, isyan etmiş insanlar. Şimdi AK Parti kendine yakıştırıyor mu? Bunları mı temsil edecek? Bunlarla mı karşı masaya oturacak Suriye devletiyle siz bunlara şey yapın diye, siyasete izin verin diye.
Hı hı.
Bir kere şimdi bir yandan başka bir boyutuna da bakalım. Şimdi AK Parti diyelim ki ılımlı muhalefette bir liste verecek.
Lütfen.
Bu insanları biz siyaset yapmasını istiyoruz Suriye'de diye. Hani hangi yetkiye göre ise. Peki Suriye bunları hepsini istihbarat bilgilerini verse ve dese ki bunlar bu katliamlarda bulundu. Ne diyecek Türkiye? Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Ne kadar zayıf bir pozisyona sokuyor Türkiye'yi. Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına ya?
Evet. Doğru söylüyorsun. Evet. Sayın Aksoy, Cerablus'taki Cuma namazı çıkışındaki düzenlenen o mitingi, oradaki mesajları ve ardından da Karkamış sınır kapısına yürünmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Cuma namazları sonrası o toplantılar genelde hep bir cihat çağrısı yapılır veya işte bir toplanma çağrısı yapılır. Hem bölgede, dışarıda hem de içerideki. İçeride de 5 milyon civarında olduğunu sandığımız ama bir türlü net rakamı öğrenemediğimiz bir Suriyeli ve diğer ülkelerden sığınmacı sayısı var. Böyle bir potansiyel de var. İleride hangi tehlikelerle karşı karşıya gelebiliriz?
Şimdi bakın böyle bir çağrı yaparak esasında şunu gösteriyorlar. Biz esasında Türk devletini 10 yıldır kullanıyoruz. Kullanıyoruz. Neden? Yedirdiler, içirdiler, işte bize bir sürü imtiyaz sağladılar. Biz de vatandaşlık da verdiler. İşte giriş serbest, açık kapı politikası uygulayarak denetimsiz bir şekilde girdik, çıktık. Bizi yargılamadılar, göz yumdular birçok şeye. Ama bizim menfaatlerimiz devam ettiği süre. Esasında şunu gösterdiler. Biz esasında Türkiye'yi iplemiyoruz. Menfaatlerimizi korumak için biz gereken her türlü şeyi yaparız ve isyan ederiz. Bunu gösterdiler. Ve AK Parti de bunu çok iyi gördü. Çok iyi gördü. O yüzdendir ki dün Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. O var ya, Türkiye tarihinde en utanç verici açıklamalardan bir tanesidir.
Neden?
Resmen orada taviz verdi çünkü.
Neden?
Biz Suriye halkıyla yan yana olmaya devam edeceğiz diye söyledi. Yani yumuşak bir şekilde geçiş yaptı. Yani tansiyonu düşürmek için. Bu insanlar sizin bayrağınızı yaktılar ya. Bayrağınızı yaktılar. Sizin karakollarınızı bastılar. Sizin askeri üslerinizi bastılar. Bunun bir açıklaması yok mu? Yani
Hatta dün Arapça bir barışmayacağız diye bir cümle TT oldu Türkiye gündeminde.
evet, evet,
Hatta bazıları şöyle cümleler yazdılar.
evet.
İsterseniz biz de sizi PKK ve PYD ile barıştıralım ne dersiniz gibi.
Gülen'le barıştıralım.
Öyle mi?
Tabii.
O da vardı yani.
Evet, evet, Gülen'le konuşabilirsin.
Buyurun.
PYD ile konuşabilirsin ama biz Esad'la asla konuşamayız diye. Bakın kendi iç meselelerimize kadar laf atacak kadar ya da alay edecek kadar cürette bulunuyorlar.
Hı hı.
Bakın AK Parti çok ideolojik olarak başlayıp sonra menfi olarak devam eden bir politika süreci yürüttü. Ama bu insanların yapısını Suriye bilir. Biz bilmiyoruz bu insanların yapısını. Ve 10 yıldır AK Parti bunları öğrenmedi. Neden öğrenmedi? Çünkü böyle menfaat ilişkisi sürecinde devam etti. Ancak onların menfaatlerine ters düştüğü an Gerçek yüzlerini gördü.
Hı hı.
Şimdi buradaki esas sorun ne biliyor musunuz? Şimdi burada bu bölgeden bahsediyoruz. Güvenli bölgede olan şeylerden bahsediyoruz. Peki bugün 81 ilimizde Suriyeliler kalıyor burada.
Hı hı.
Ve 81 ilimizde 11 yıldır bu insanlar beyan esas ülkemize girdi. Kim girdiğini bilmiyoruz. Bugün Bayburt'ta bile, Yozgat'ta bile Suriyeliler yaşıyor. Şimdi sınır nerede, Bayburt nerede? Örnek söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi bu insanlar komut üzerine, nasıl işte cuma namazı çağrı yapıldığında komut üzerine işte ayaklanın dediğinizde 81 ilde ayaklanmayı nasıl kontrol edeceğiz? Bu tehlike var çünkü. Bakın bu tehlike var. Biz bunu cuma günü gördük. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani AK Parti öyle bir ateşle oynadı ki Türkiye adına.
Hı hı.
Yani bunu kontrol etmesi çok ciddi bir sorun. Bunun kontrol etmenin tek yöntemi vardır. Bu da bu bölge Suriye Arap Cumhuriyeti'ne ait bir bölgedir. Onun sınırları içerisindedir. Kontrolü kendi ordusuyla yapması lazım. Yani biz ÖSO, MOSO falan değil. Burada orada resmi olarak Suriye toprakları mı orası?
Hı hı.
Toprakları.
Evet.
Oranın hakimiyeti kimde? Devlette. Devletin kimdir silahlı gücü? Kendi ordusudur. Terörle mücadele eden onlardır. Adana mutabakatımız var mı o bölgede? Bizim 98'de imzaladığınız ortak sınır güvenliği mutabakatımız var mı? Var. O zaman Türkiye işte şu adamlar siyaset yapsın, şu falan, bunlar hikaye. Bunları zerre kadar Türkiye'de müdahale etme yetkisi de yoktur Türkiye'nin. Bakın yani AK Parti'nin hele böyle bir şart koyamazsınız ya.
Hı hı.
Bizim siyasetimize buna şart koyabilir mi? Suriye diyebilir mi? Ama ben bu adamı istiyorum yoksa seninle anlaşmayacağım diyebilir mi? <laughs> Böyle bir şey akıl almaz yani.
Evet.
Şimdi burada yapılacak tek şey şu. Önce Suriye
Hı hı.
Devleti ile derhal diplomatik ilişkiler başlaması lazım ve en üst seviyede başlaması lazım. İkincisi ortaklaşa operasyonlar yürütülmesi lazım. Yani bugün PYD bölgesine ki Türkiye'nin girişimleri son derece yerinde ve doğrudur ama bunu Suriye Arap Cumhuriyeti'nin ordusuyla birlikte yapmak zorundadır ki netice somut versin, kalıcı netice versin. Eş zamanlı Fırat'ın doğusu, eş zamanlı İdlib. Bugün bakın 5 milyon Suriyeli var diyor. Nereden biliyoruz? Sayan mı var? Nüfus sayımı mı yaptı o bölgede? Nereden biliyoruz o rakamları? Bize sürekli bir rakam telaffuz ediliyor ve o rakamlar üzerine bize tehdit ediliyor. Bakın Türkiye'ye gelirler. Niye bu insanlar Türkiye'ye gelsin? Sonuçta biz sınırlarımızı koruduktan sonra, ciddi anlamda bir direniş, orada bir engel koyduktan sonra 5 milyon kişi nasıl gelebilir buraya? Bir kişi bile gelemez.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu da aklımızla dalga geçmeyi bıraksınlar.
Evet.
Ayrıca sonuçta şimdi siz hep niye kuzeye doğru bu Suriyelileri itiyorsunuz? Güneye doğru gitsinler. Güney zaten kendi toprakları.
Hı
Yani bizi bir tehdit edip böyle aklımızla alay ediyorlar.
Peki Çavuşoğlu'nun bu açıklaması bir seçim yatırımı mıydı? Çünkü ülkede bir yandan da sığınmacılar karşı yükselen bir karşıtlık da var. Böyle bir durum da var. Acaba o kitleyi de mi, o kitlenin gazını almak için mi yapıldı bu açıklama? Ve son sorum da şu olsun. Seçim sonrasında yeni iktidar, muhalefet bu altılı masadan çıkarsa, iktidar bu altılı masadan çıktığı zaman altılı masanın bir politikası var mı bu konuyla ilgili?
Evet. Şimdi seçim yatırımlı Çavuşoğlu düzeyinde seçim yatırımı olduğunu düşünmüyorum.
Çözüm ne?
Neden düşünmüyorum? Çünkü zamları bakanlar açıklar, indirimleri Cumhurbaşkanı açıklar.
Hı hı.
Yani o yüzden <laughs> yani seçim yatırımı olduğunu düşünmüyorum. Bu daha fazla kendisi diplomatik ilişkiler yürüttüğü için Rusya'ya, İran'a verilmesi gereken bir mesaj olarak. Çünkü hatırlıyorsunuz 15 gün aralıkla İran ve Rusya da aynı mesajı verdi.
Hı
Artık konuşmalar bitmiştir, çözüm Suriye devletiyle yapmak zorundasınız diye ikisi de aynı eş güdüm olarak aynı ağızla Şam'ı adres gösterdiler. Dolayısıyla Türkiye artık kitlendi. Yani hükümet olarak özellikle kitlendi. Dolayısıyla bu çözümü Suriye ile yapmak zorunda. Onu çok net. Seçim yatırımı olduğunda o zaman biz Sayın Cumhurbaşkanı'ndan açıklamalar duyacağız. Henüz seçim yatırımı aşamasına gelmediği için daha bakanlık düzeyinde bu açıklama yapıldı. Şimdi biz altılı masa olarak bir göç komisyonu kurduk. Bu göç komisyonu 24 Nisan'da Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın önerisiyle bir göç komisyonu kuralım. Çünkü Türkiye'nin en önemli mevzusudur diyerekten bir göç komisyonu kurulsun diye önermişti.
hı.
Diğer genel başkanlar, liderler de bunu uygun gördü ve bir göç komisyonu kuruldu. Biz en son toplantımızı bu çarşamba günü yaptık. Bir ortak bir metin üzerine, bir yol haritası üzerine bir uzlaşı sağladık. Ve bizim iktidarımızda izlememiz gereken yol nedir diye kaba hatlarıyla biz ortaya bir metin çıkarttık. Şimdi bu metinle birlikte Sayın Genel Başkanlarımıza biz sunduk.
Hı hı.
Bu pazar günü Saadet Partisi'ndeki yapılacak olan toplantıda, yapılmış olacak toplantıda orada bu metin üzerine, göç üzerine konuşacaklardı. Çünkü çok önemli bir hafta geçirdik biz. Ondan sonra bu komisyon artık nasıl ilerleyecek bize genel başkanlarımız iletecek. Yani nasıl bir yol haritası ilerleyeceğiz diye. Ama şunu söyleyeyim.
Çözüm sağlanacak mı?
Kesinlikle. Bakın altılı masadaki birinci öncelik Suriye Devleti ile diyalog kurmak, barış sağlamak.
Hı hı.
Koşulsuz şartsız bu insanların geri gitmesi. Yani Türk milletin hassasiyeti ve
Kazanılmış vatandaşlıkları var, tapuları var, arabaları var, dükkanları var, ticarethaneleri var.
şimdi bakın tamam da biz bunlara ev bark vaat etmedik ki yani buraya gelirken.
Hı hı.
Yani sonuçta şöyle söyleyeyim size. Bugün Suriyeliler, ülkemizde bulunan Suriyeliler geçici koruma statüsünde altındadır. Peki bu geçici koruma statüsünü AK Parti kendi iç mevzuatına göre çıkarttığı bir kanun neticesinde verilmiş bir sıfattır.
Hı hı.
Peki bugün biz geçici koruma statüsünü kaldırdık. Sıfatları nedir Suriyelilerin?
Kaçak.
Şimdi siz kaçak bir insana siz normalde vatandaşlık vermişsiniz. Bu vatandaşlık düşmez mi? Adamın evrağı yok. Beyan esas almışsınız ülkeye.
Evet.
Yani iş kurmasına izin vermişsiniz. Haksız rekabet içine getirmişsiniz siz kendi esnafınızla. Bu adil mi?
Değil.
Ayrıca şunu da sormak lazım. AK Partililer kendi seçmeninden oy isterken şunu açık yüreklilikle söylüyor mu? Arkadaş bana oy ver ama ben 5 yıl boyunca senden kısacağım ama Suriyelileri vereceğim. Ama bana yine oy ver. Bunu açık yüreklilikle söyleyebiliyor mu? Söyleyemez. O yüzden bu iş derhal çözülmesi lazım.
Hı hı.
Öncelikle niye çözülmesi lazım biliyor musunuz? Çünkü topraklarımızda çok ciddi bir yüksek bir doğum oranı var. Yani 1 milyon 300 binin üstünde bebek doğdu bugün Türkiye'de. Ve bunlar eğer öz vatanlarında yetişmez ise kayıp bir nesile neden oluyorlar. Ve bu kayıp nesil ileride Türkiye'ye çok büyük bir terör sorunu olarak, bölgeye de nihayetinde terör sorunu olarak, yani bir nevi bir Pakistan olmamızı önünde en önemli şeydir. Mevcut bir yapı oluşuyor şu an. Kayıp bir nesil olmaması için öncelikle çocuklu aileler derhal kendi ülkelerine, yerlerine, kendi eğitim sistemine, milli şuuruna, ulus devlet yapısına kavuşması lazım ki bölge terörle, yeni terör unsurlarıyla karşılaşmasın diye.
Hı hı. İlay Hanım, çok teşekkür ederiz bu önemli açıklamaları, yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.